Sen yani Yılmaz abi bu söylüyorlarsa Yılmaz abi geldiği zaman hemen bas oraya.
Sen
Tahir'e söylüyorum, Yılmaz'a söylüyorum.
Ama daha ben şu iki hafta oldu değil mi?
Ayşe'ye söylüyorum.
Ben bir ev açtım, bir çıka da bir geleydim. Ne olduydun kız? Ben sana öteberi ummuyorum, bir şey ummuyorum, altın ummuyorum.
Yaş!
Yarım alma, gönül alma değil mi?
Bana bak oynama, adam gibi oynayın.
Tahir'in hiçbir izini yok.
Dünya çalışıyor.
Yok. Şu kardeşim kim bana ne bana.
Ama
İkinizin de çıktı delik aynı delik.
La buna niye attın sen çay?
delik batar.
Şeker.
Kimin bu?
O kimin?
Dayı mı?
Karıştırma o zaman.
Niye şeker attın sen ona?
Allah'ım yarabbim.
Neyse anasına babasına şefaati yok da bana
Çayı karıştırma.
Dayı karıştırma şeker attıracağım.
mı?
Tamam.
Ya da çay attıracağım.
Alışkanlığın herhalde tepsideki şey çaylara şeker attın.
Yetmedi dedim sana şeker.
Yok tamam ben attım tamam. O sizin sorununuz abi.
Vay yemek ya, gene içiyorsun değil mi o çayı?
Şunlar yerim.
Yok yok, elinize sağlık.
Bana bir çay koy da gel.
Onlara onlara gelmesi gitmesi için durumun çok iyi olacak, şu cebin şöyle kabarık olacak o
Demli olsun. Anama bir çay koy, demli olsun.
Ya ya ben sana para vereceğim.
çocuğun aman.
Eşya günü yesin para yerine.
Onlar ona alışmışlar.
Karı tarla verdi ya işte.
Yemeye, içmeye.
Para verdim işte got verenlere.
Vermeyeydin hiç.
Şimdi aklı kurban ederim, cızısına kurban ederim.
Bak babam satmasaydı biz de vermezdik.
Vermiyordun.
Cızısına kurban ederim.
Götlek bana niye vermedin?
Ha?
Cızısına kurban ederim, alır yerdim.
He?
Ta koyun bokunu yiyenler.
E bana da vereydin. <laughs> Allah Allah.
Kendim yerdim.
Geçti geçti gayrı geçti tamam.
Geçti. Ama ev yerini satacağım.
geçti borun pazarı süreç ne diyor?
Ev yerini satacağım.
Ana
Şişeyin iyi değil.
Beraber satalım.
sen satmadın ben satarım baba, merak etme sen.
Vallahi. Kafayı ona koydum, ev yerini götürüp satacağım.
Ben dedim zaten ev...
Bir, bir şey dinlemesin adama vereceğim, burnuna dıngılasınlar.
İzzet'in durumu da kötü. İzzet'in durumu da kötü. Kimin?
Anne ev yerini satarsan <clears throat> bir
İzzet'in evi nerede üstelik?
İzzet?
çift,
Ha,
Bir ekiz yatak alır.
bir çift küpe
Allah Allah.
Kime sıçarım ekiz yatasın
bir de parmağına yüzük al.
ha
diye.
Bir ekiz
dedelerin
Tamam.
yatak alır babam babama.
Bak.
Vallahi.
Herif babalarının mezarını ettirmediler şerefsizler. Babasının mezarını ettirmediler de.
Enişte çek bunları, sesini de çek.
Ananın, ananın mezarını kayboldu, bulamadılar, yok.
Yok mu ebemin mezarı?
Yok, ben mezarını ne geçsin?
Kimse bilmiyor ki.
Maşallah,
Sen diyor mezar yanında yok.
Ben dedim ki Metin,
maşallah.
Kimse bilmiyor kız.
ben yakında ustam dedim.
Kimse bilmiyor.
İlyas dayım yaptıracakmış.
Çekerse ver.
Biraz gözüm.
Ha nerede?